Mutlu Ol on beşinci bölüm fragman Analiz. Sevdiği kızı üç kez aramayı denediğini ama geri dönmedin diyecektir. O ise bölümün bir haftadır kapalı olduğunu, elimizde hiç zaman yok diyecektir. Peki diyerek ona bir şey söylemesini isteyecektir. Evden birine departmanın kapalı olduğunu söyledin mi diye soracaktır. Anneme söyledim diyecektir. Neden yapmamalı mıydım diye endişelenecektir. Hayır diyerek uzun zamandır senin evine gelmemiştim. Teyzesini düşündüğünü söyleyecektir. Peki evde her şey yolunda mı diyecektir. Hayır diyerek babaannesinin ciddi şekilde hasta olduğunu söyleyecektir. Babaanneye ne oldu diyecektir. Aniden olduğunu, çok ağlıyordu. Nafes'in amcasını özlüyordu diyecektir. Peki tamam aşkım, babaanneyi görmeye gelmesini söyleyecek. Bunu çok isterdi diyecektir. Elbette geleceğini söyleyip kendisine iyi bakmasını isteyecektir. Babaannesi Henna'ya Nafes burada mı diyecektir. Henna ise o mu diye soracaktır. Uyumaya devam etmesini isteyecektir. Haklısın diyerek Nafes'i aramasını isteyecektir. Henna ise lütfen uyu diyerek onu bekleyecektir. Nafes'in biletini aldı mı, buraya ne zaman inecek diye oğluna soracak. Oğlu ise annesine bir yerlerde meşgul herhalde, cevap vermiyor diyecektir. Hayatı boyunca hep bahaneler uydurduğunu söyleyecektir. Hep bunu yapıyor diyecek. Peki şimdi gelmesinin ne faydası var? Olan olmuştur diyecektir. Şah Cihan'a ne olması gerekiyordu diye sorunca hiçbir şey diyecektir. Yani teyzem o kadar iyi değil. Annem daha önce hiç bu kadar hasta olmamıştı diyecektir. Teyzesine Kuram'ın onu sormaya geldiğini haber verecektir. Kuram şimdi nasılsın diyecektir. Gelip oturmak ister misin deyince hayır efendim, ben böyle iyiyim diyecektir. Siz sadece gidin diyecektir. Evet anne biraz dinlenmelisin diyerek dışarı çıkıp konuşalım diyecektir. Amcasından burada kalmasını isteyecektir. Ben daha sonra gelirim diyecektir.